Evet, şükür kavuşturana değerli genel başkanım. Hoş geldin, şeref verdin.
Bulduk, şeref duyduk kıymetli başkanım. Hayırlı, hayırlı yayınlar diliyorum öncelikle. İzleyen
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum başkanım.
halkımıza selamlarımız olsun, hürmetlerimizi iletiyoruz.
Aleykümselam, bir mukabil başkanım.
Nasılsınız kıymetli başkanım?
Başkanım 2 gündür iyi değildim ama bugün Allah'a şükürler olsun biraz daha iyiyim. Artık ilaçlar, sağ ol başkanım, tesirini artık göstermeye başladı.
Allah'ım
2 gündür kafamı böyle oynatamıyorum. Yani bu oradan oraya, oradan oraya düşüyorum. Halsiz vücut. Söylemişlerdi doktorlar.
aman başkanım,
Yani bu sürecin böyle olacağını.
dikkat edin. Siz hem ülkemiz için hem de bizler için önemlisiniz. O yüzden sağlığınıza kıymetli başkanım.
Allah razı olsun.
Tüm başkanlarıma, tüm dava arkadaşlarımıza selamlarımı iletiyorum öncelikle. Malumunuz olduğu üzere kıymetli başkanım, son süreçte ayın 11'inde Antalya'da üzücü bir olay yaşandı. Tabii ki Türkiye genelindeki teşkilatlarımız, dava arkadaşlarımız ve halkımız bu konu hakkında gerekli hassasiyeti gösterdiler. Gerekli resmi kurumlarımız da bu konu hakkında gerekli resmiyeti gösterdiler. O yüzden ciddi anlamda duyarlılık gösteren tüm dava arkadaşlarımıza, resmi kurumumuza çok teşekkür ediyorum. Kurumlarımıza teşekkür ediyorum. Her zaman dediğimiz gibi yaşam kutsal, adil, yargılanma ve adalet haktır. Yani biz bu yola çıkarken rahatlıkla şunu söyledik kıymetli başkanlarım. Adalet, bir gün herkese lazım olacak adalet. Herkese eşit adalet. Onu özellikle vurguluyoruz. Ne yazık ki Antalya'da ayın 11'inde Genel Merkez Güvenlik, İç Güvenlik ekibimizin mesai bittikten sonra çalışan Mesut Başkanı, Mesut arkadaşımızın, emekçimizin normal evine gitmek için normal rutin bir trafik şube ekipleri tarafından uygulamaya duruyor. Uygulama esnasındaki tek suçu o anda kimliğini yanında olmaması ve kimliğinin ofiste kalması ve ofisteki diğer arkadaşlarını arayarak kimliğini isteyen arkadaşımıza karşı ne yazık ki sözlü dalaşmalar, kavgalar başlamış ve bizim arkadaşlarımız gerçekten güvenlik arkadaşlarımız ve olaya karışan tüm arkadaşlarımız, olayı izleyen, gören tüm arkadaşlarımızın soğukkanlılığı için onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü biz polisimiz, kolluk gücümüz bizim baş tacımızdır. Kolluk gücümüzün kılı bile kopsa bizim canımız yanar. Ve o kılı için biz kendi canlarımızdan vazgeçeriz. Bunu öncelikle belirtmek isterim. Bazı yayınları takip ederken sanki koskoca bir emniyet teşkilatımızın suçuymuş gibi gösterilmeye çalışıyor. Bunu da buradan özellikle sizin nezdinizde tüm dava arkadaşlarımıza iletmek isterim. Çünkü bugün Bizim yaptığımız polis teşkilatımızın itibarsızlaştırılmasının aksine iade itibarıdır. Tüm çabamız bunca zaman görevi kötüye kullanmak suretiyle mazluma zulmeden ve bulunduğu makam menfileri çıkarlarına alet etmek suretiyle şahsi hareket eden bu gibi kişilerin güzide teşkilatlarımızdan, sadece kolluk gücümüzden değil, bütün güzide teşkilatlarımızdan, kurum ve kuruluşlarımızdan temizlenmesi mücadelesidir. Ve dava ehli daima adil ve erdemli bireylerle bu teşkilatlarımızın teşekkülünün devam etmesini arzulayarak mücadelemiz budur. Bunu buradan tekrar söylemek istiyorum. Bizim bir teşkilatı itibarsızlaştırma değil asla amacımız. Bizim amacımız kesinlikle ve kesinlikle içine vatan haini, sahtekar, kesinlikle kendi görevinin sorumluluklarını bilmeyerek kendi ego hırslarına kullanan, bireysel çıkarlarına kullanan bu kişiler mazlumlara, halka zulmediyorsa bu kişilerin temizlenmesi mücadelesidir. Bunu kesinlikle ayıralım. Çünkü Antalya'da sadece trafik şubeye bağlı, o gün zannedersem bana gelen bilgiler ve resmi belgeler, kamera kayıtlarına göre 50-60'a yakın polis memuru arkadaşımız olay yerine gitti. Sadece bunların geri kalan hepsi mantıklı davrandı ve gerçek anlamda görevlerini yaptılar. O 3 tane görevini kötüye kullanan ve burada en önemli olaylardan bir tanesi de şudur ki kadına şiddet ve avukatın savunma hakkını engellemek için avukatlarımıza, bayan avukatlarımıza itikleyerek sözlü bir şekilde müdahale etmeleri. Yani bu süreç bizim canımızı yakan. Yoksa kesinlikle diyoruz suç herhangi bir şey varsa kesinlikle biz de tamamıyla kolluk güçlerimizin yanındayız. Fakat kendini görevinin resmiyetin üzerinde gören kim olursa olsun, kim olursa olsun, bak bunu tekrar diyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Hukukun dışında hareket eden kim olursa olsun karşısında duracağımızın bugün dahil olmak üzere bundan önceki mücadelemizde de gösterdik. Bundan sonra da devam edeceğiz. Şimdi çoğu kişi soruyor. Olay tam anlamıyla anlaşılmamıştır. Önce şunu da belirtmek istiyorum. Bu olay, özür dileyerek, bu olay Güç Birliği Partisi'ne karşı yapılan bir olay değildir. Çünkü o anda uygulamadaki kişilerin, o durdurdukları kişinin Güç Birliği'nde çalışan bir emekçi olduğunu bilmiyorlardı ki sormadılar da zaten. Bu olayı açıkça diyorum, sormadılar da zaten. Bu olay halkımıza karşı yapılan bir harekettir. Emekçilere, mazlumlara karşı yapılan bir harekettir. Bu yüzden bu olayın takipçisi olacağız. Olayın Güç Birliği hareketiyle birleşmesinin bir olayı var.
Ofise yakın bir bölge olduğu için Güç Birliği'ne bağlı Güç Birliği avukatlarımız, hukuktan sorumlu avukatlarımız, genel başkan yardımcılarımız olayın çözümü için olay mahalline gittikleri zaman daha kim oldukları bile sorulmadan itiklenmeleri, burayı terk edin, boşaltın burayı. Arkadaşımız diyor ki avukatım, bana ne sizin avukatlığınızdan diyor. Sonra kimliklerini ibraz ettiklerinde avukatlarımıza bağırıyorlar. Yani bu kadar saçma, egosu yüksek insanların bu güzelim teşkilatların içerisinde olması kesinlikle olmaması gerekiyor. Belki bunların iplerinin kimin tuttuğu da belli değil. Bunu açıkça buradan belirtiyorum. FETÖ denilen zillet hala temizlenememiş durumda. Evet, hükümetimiz gerekli çalışmaları yapıyor ama hala gizli vatan hainleri birçok kurum ve teşkilatların içerisinde durmakta. Bizler de bunları bulduğumuz sürece, görevini kötüye kullanan kişileri bulduğumuz sürece sonuna kadar takipçisi olacağız. Sonu nereye varırsa varsın. Ve diyorum ya, daha sonra avukatlarımızın haricinde üzücü bir olayımız daha var. Güç Birliği Partisi Genel Sekreterimiz olay yerine gidiyor ve bu kamera kayıtlarıyla tespit edilmiş durumda. Olay yerine gidiyor ve daha ne oluyor diye sormadan itiklenerek burayı boşaltın, terk edin diyerek Güç Birliği Partisi Genel Sekreterimize de hakaretler yapılıyor. Sonra Güç Birliği Partisi Genel Sekreterimiz kimliğini ibra ettikten sonra Güç Birliği Partisi Genel Sekreterimize sakin davranıyorlar, saygılı davranıyorlar. Fakat derdimiz koltuktan güç alan değil. Yani evet, siyaset yapma hakkı vardır, savunma hakkı vardır avukatlarımızın da, genel sekreterimizin de. Ama oradaki sıradan bir vatandaşımız da olsa saygı, sevgi, hürmet ve kanunlar çerçevesinde davranılması derdimiz, davranılması mücadelemiz. O yüzden bize deniyor ki bu işi kapatın, barıştıralım. Böyle bir durum yok. Çünkü sadece tek bir suç yok ortada. Yani kişi kadına şiddet var, işkence suçu var, hakaret var, tehdit var ve önemli olan bir durum da şu. 3 tane polis memurumuz ne tesadüftür ki yakalarında bulunan kamerası açık olması gerekirken üçü de belli bir aşama sonrasında omuzlarında yakalarında bulunan kameraları kapatıyorlar. Yani bunun bir açıklaması yok. Bunun bir savunması yok. Yani bu insanların görevi suçu önlemek. Ve Güç Birliği Partisi Genel Sekreterimiz diyor ki, kayıtlarda da mevcut. Lütfen diyor, bağırmaya gerek yok. Karakola gidelim. Ne varsa ortada bir yanlış anlaşılma, polise karşı muhalefetten arkadaşlarımız tutuluyor. Varsa diyor buyurun karakola gidelim. Adamların cevabı sizde mi soracağız neyin nereye gideceğini ve trafik ekipleri asayiş uygulaması yapıyor. Yani
Çok enteresan.
Üzücü bir olay, ciddi anlamda üzücü bir olay ve işin diğer tarafı da şiddete maruz kalan arkadaşlarımızın bugün hepsinin darp raporu almış durumdalar. Tutanakları düzenlenmiş, savcılığa suç duyurusuna bulunulmuş ve gerekli konuda Antalya Emniyet Müdürlüğü'nün bu konuda hassasiyet göstermesini istiyoruz. Aynı zamanda <clears throat> İçişleri Bakanımız, İçişleri Bakanlığımızın da bu konunun takipçisi olacağından eminiz. Çünkü adaletlerine güveniyoruz. Bunu buradan kesinlikle belirtmek istiyorum ama diyorum da biz esasen hukuk devletinin, net olarak esasen hukuk devletinin temellerine inanmış toplumlarda kanunlar vatandaşları olduğu kadar tüm kamu görevlilerini de bağlamakta. Suçun failinin kim olduğuna bakılmaksızın suç işlemiş herkesin yargı önünde hesap vermesi beklenmektedir ve hesap vermek zorundadır. Çünkü biz hukuk devletiyiz. Hani doğru, dürüst, erdemli, ahlaklı, adaletli bireyler diyoruz. Evet, bunları da kesinlikle toplumumuzun içerisinde bir ve beraberliğimizle sağlayacağız. Suçu kim işlerse işlesin, karşılığını hukuk devletinde yasalarımıza göre alacaklardır. Ha, bu konunun takipçisi olacağız. Kimse zannetmesin ki ya 2 gün geçer, 3 gün geçer, unuturuz, kapatırız. İşte bu işi dosya arkasında yaparız, kapatırız gibi. Yok arkadaşım, ben Güç Birliği Partisi Genel Başkanı olarak kurmaylarım, teşkilatlarım, kale komutanlarımla beraber bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız. Kim suçluysa gerekli cezalarını alana kadar bu işin arkasında mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü bu bir insanlık suçudur. Çünkü ortada işkence var. Ortada kadına şiddet var. İnsanlık suçunu kim işlerse işlesin kesinlikle sonuna kadar takipçi olacağız kıymetli başkanım. Burada tekrar belirtmek istiyorum. Çünkü bazı paylaşımları kontrol ederken, takip ederken sanki bütün polis teşkilatımıza böyle bir laf diyen, artık bunlar partili arkadaşlarımız değil ama dışarıdaki halkımız olayı tam niteliğini bilmediği için sanki bütün Antalya İl Emniyet Müdürlüğü böyle bir suç işlemiş gibi gösteriyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle yok. Çünkü Antalya Emniyeti olmak üzere, Türkiye Kolluk Gücü olmak üzere, kolluk kuvvetleri hatta diyelim, jandarması, polisi, bütün kolluk kuvvetleriyle beraber bu tarz itibarsızlaştırma çalışması yapan kim olursa olsun ona da müsaade göstermeyeceğiz. Çünkü diyorum ya, bizim derdimiz polis teşkilatımızın itibarsızlaştırılması değil. İadeyi, aksine iade itibarıdır. Tüm çabamız budur. Bu tarz içerisinde görevini kötüye kullanmak suretiyle mazluma eziyet yapan, zulüm yapan, kendi görevinin dışına çıkan, kendi egosu hırslarıyla beraber müdahale eden kişilere karşı dik duruşumuzla birlik ve beraberliğimizle sonuna kadar takipçi olacağız. O yüzden şunu tekrar diyorum. Arkadaşlar, değerli başkanlarım, olay sonuçlanana kadar, Sosyal medya hesaplarımız dahil olmak üzere. Zaten pazartesi birçok yerden suç duyurumuz, Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurularımız gerçekleşecek. Bütün avukatlarımız dahil olmak üzere bu konularla üstünde durarak ilgileneceklerdir. O yüzden kesinlikle bu üç kişi, görevini kötüye kullanan bu üç kişinin gerekli cezasını alana kadar mücadelemiz devam edecek. Çünkü bizim derdimiz kesinlikle ve kesinlikle özgürlükler ve haklar mücadelesidir. Ve biz bu yola çıkarken dedik ki iki tane sloganımız var. Bütün vatanperverlerin buluştuğu tek kırmızı çizgisi vatanperverlik olan bir yapıyız. Ve özellikle dedik ki adalet, adaletin hukukta üstünlüğü ve herkese eşit adalet. Şunu asla unutmayalım, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyen zihniyet bitmiştir. Çünkü bunu en son yaşadığımız insan eliyle üretilen Covid-19 süreci hepimize ne yazık ki gösterdi. Küçük bir gözle görülmeyen bir virüs bile bütün dengelerimizi yerle bir etti. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın zihniyeti bitmiştir. Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Tescilli sloganlarımız ve tescilli ismimiz olan Güç Birliği, birlikteliğin gücü, yeni dünya düzeninde en çok lazım olan, en çok gereklilik duyulan bir yapıdır ki bütün siyasi partiler, dernekler ve hayatın her dalındaki insanlara bakarsak ki en son Sağlık Bakanımız da zaten güçlerin birleşmesi gerekiyor, güç birliği yapmamız gerekiyor diye hayatın her dalında artık Covid-19 sürecinden sonra birlik ve beraberlik, güç birliği gerekiyor. O yüzden bizler de Güç Birliği ailesi olarak kesinlikle ismimizin de, sloganlarımızın da, davamızın da, programımızın da arkasında duracağız. Ve diyorum ya, biz vatanperverler olarak asla ve asla tam bağımsız Türkiye idealimizi gerçekleştirmek için yola çıktık. Biz bu idealimizden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü başka Türkiye yok, başka dünya yok. Biz dünyamızı etik olarak, doğru, düzgün olarak geleceğin Türkiye'sini şekillendirmek için tekrar inanan yüreklerle, adanmış yüreklerle mücadele etmeye devam edeceğiz. Kıymetli başkanım, sizin nezdinizde bütün teşkilatımızı, bütün dava arkadaşlarımızı, adanmışlarımızı ve halkımızı selamlıyorum. Hürmetlerimi sunuyorum kıymetli başkanıma.
Allah razı olsun. Ağzınıza yüreğinize sağlık değerli Genel Başkanım. Genel Başkanım, siz yayına katılmadan önce tam ben bir iki kelime kelam etmiştim. Burada bizim açıkladığınız yüreğinize sağlık. Biz burada Emniyet Teşkilatı'nı yerin dibine sokmak ya da koca bir Antalya Emniyet Teşkilatı'nı karalama gibi asla bir niyetimiz yok. Demin sizin zikrettiğiniz gibi biz onların kurban oluruz onlar. Onlar bizim canımız, onlar bizim evlatlarımız, onlar bizim canlarımız, abilerimiz ama burada görevini kötüye kullanan, görevini özellikle bir kadına nasıl, bugün biz Güç Birliği'nde Genel Başkan Yardımcıları arkadaşlarımıza bunu yapıldığına göre normal bir vatandaşa neler yapılabileceğini gözümün önüne getirdiğim zaman tablo daha da kötü.
Şurayı tekrar belirteyim. Olay esnasında polis ne yazık ki ne kimlik sordu ne de partili misiniz değil misiniz diye sormadı. Olay başladığında sivil bir vatandaş olarak sıradan halkımızdan biri olarak müdahale edildi zaten.
Yani olayda Güç Birliği Partili bu olay başladığında kimsenin Güç Birliği Partili olup olmadığı bilinmiyordu. Olaylar geliştikçe, avukatlarımız müdahale ettikçe, genel sekreterimiz müdahale ettikçe olay ondan sonra siyasi. Çünkü olayı yaşayan kişiler Güç Birliği Partisi'nin emekçileri ve dava arkadaşları, genel başkan yardımcıları ve genel sekreterleri. Ne yazık ki polis arkadaşlarımız sormadılar bile siz kimsiniz ilk başta. Yani bunu burada ayıralım öncelikle. Yani bu olayın başlangıcında yapılmadı. Bunu ne yazık ki partiler müdahil olduktan sonra bile polis arkadaş diyelim biz yine çünkü yasalara intikal etmiştir. O üç tane polis memuru, çirkefliğini, ses tonunu devam ettirdi. Yoksa diğer 50-60 tane polis arkadaşımızın, gerçek anlamda görevini yapan arkadaşlarımızın hiçbir sorumsuzluğu olmadı. Ne gerektiriyorsa yasal olarak onu uyguladılar. Ama 3 tane kendini polis kıyafetinin içerisinde gizlemiş, gücü kötüye kullanan, mazlumlara zulüm eden o 3 tane kişi hala devam etti. Bizim derdimiz bu. Yani burada 3 tane, 4 tane suç var. İstiyorum kıymetli başkanım. Şimdi bunu neden diyorum? Sadece geçen 2 tane sayfaya baktığımda basın açıklaması 9000 küsür paylaşım görmüş. Sadece bir sayfa üzerinden ki yüzlerce sayfamız var. Ve sadece partililer değil, sivil vatandaşlarımız ve parti dışındaki gerçekten kendini hak hukuk mücadelesine adamış olan insanların da paylaşım yaptığını gördük. Bu paylaşımlarda bazı itibarsızlaştırma veya olayı tamamıyla Antalya Emniyet Müdürlüğü'ndeki bütün arkadaşlara yıkma gibi açıklamalar oldu. Buna da Ar-Ge ve bizim genel sekreterliğimiz müdahale ediyor zaten bu tarz paylaşımlara. Ama bunu tekrar buradan belirtmek istiyorum. Bu paylaşımlar artık genişledi çünkü toplumsal bir olay oldu bu. Bu olayın da sonuna kadar takipçi olacağız. Bu tür paylaşımlar varsa da değerli dava arkadaşlarımdan bu tür paylaşımların altında amacımız bir ve bütünlüğü sağlayarak hiçbir kurumu zan altında bırakmamak, fakat kurum içinde görevini kötüye kullanan insanların da yargılanması için mücadelemizin devam edeceğini koşulu ve buradan tekrar diyorum. Yarın çekilin bilmem neyin desinler, tehdit etmeye kalksınlar. İster yasa dışı örgütçü olsun, ister FETÖ'cü olsun, ister ne olursa olsun. Adı, soyadı ne olursa olsun. Bizim tek adımız var. Türkiye Cumhuriyeti. Ve tek bir kuralımız var. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası.
Bunun dışında bizim karşımıza çıkabilecek olan herkese geldiği gibi ağırlayabileceğimizi bilsinler. Bizim adımız Türkiye Cumhuriyeti. Bizim tek inancımız, kuralımız Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Bunun dışında birileri bize yok çekilin, hangi makamda mevkide olmaları da önemli değil. Bak bunu buradan özellikle diyorum. Hangi makamda mevkide olmaları da önemli değil. İsterse dostumuz olsunlar, bu olaydan sonra düşmanımız diyoruz. Ama diyorum ya, bu konu için İçişleri Bakanlığımızı, İçişleri Bakanımızı göreve davet ediyoruz. Ve gerekli Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı göreve davet ediyoruz. Evet, 81 ildeki teşkilatlarımız gerekli basın açıklamalarıyla devam ediyorlar. Ama şunu açıkça üzerine basa basa vurguluyorum. Biz haklı olduğumuz için, halkın yanında olduğumuz için, halk olduğumuz için, mazlumların sesi olduğumuz için mücadelemize devam edeceğiz. Bunun doğrultusunda çekilin, durun, eyleyin. Hangi makamda, mevkide insanımız olursa olsun. Biz demin dediğim gibi anayasanın içerisindeki çizgiler doğrultusunda mücadelemize devam edeceğiz. Bizim tek adımız, tek bayrağımız var. Adımız Türkiye Cumhuriyeti, bayrağımız Ay Yıldız. Onun haricinde ne olursa olsun bedelini bize bile yansıtsalar yansıtsınlar. Ben Güç Birliği Partisi ve Güç Birliği Hareketi'nin kurucu genel başkanı olarak, Ali Karnap olarak buradan hepinizin nezdinde söz veriyorum. Bu olay sonuçlanana kadar bu olayın takipçisi olacağız. İsteyen bizi tehdit edebilir arkadaşım. İsteyen istediği uygulamayı da yapabilir bize karşı. Geri duruşumuz yok. Çünkü biz diyoruz ki biz geleceğin Türkiye'sini doğru, dürüst, erdemli, adaletli ve herkese eşit adaletli bir geleceğin Türkiye'si inşa etmek için varız. Muasır medeniyet seviyesine ülkemizi çıkarabilmek için varız. Bu mücadele içerisinde de her türlü tehdide, baskıya da açığız. En fazla canımız burada, yaradanımız orada. Takdiri ilahidir. Ama biz kanımızın son damlasına kadar, canımızın, hukukun son damlasına kadar, haklarımıza kadar kullanacağımızı buradan sizin nezdinizde beyan ediyorum kıymetli başkanım. İsteyen istediğini diyebilir. Bakın tekrar bunun üstüne basıyorum. İsteyen istediğini diyebilir. Hak, hukuk mücadelesi. Bir gün çünkü bu adalet hepimize lazım olacak. Yönetene de lazım olacak. Hani şey var ya, geçen söylemiştim. Saddam Hüseyin'i mahkemeye çıkarmışlardı. Son sözü sorulmuştu. Adalet istiyorum demişti. Doğru düzgün yargılamak istiyorum demişti. Ve hakimin ona çok güzel bir cevabı oldu. Efendim, sizin anayasanızla, sizin kurallarınızla yargılanacaksınız. Bu kadar.
Ne güzel.
Bu kadar. Bakın bu kadar.
Kimine göre diktatör, kimine göre lider olabilir. Bugün şah da olabilirsiniz. Ama diyorum ya, Saddam Hüseyin yargılanmaya çıktığı zaman son sözü sorulduğunda dedi ki adil yargılanmak istiyorum. Adil. Ve dediler ki denilen sizin yasalarınıza göre yargılanacaksınız. Sizin çıkarmış yasalara göre.
Senin kuralına göre.
Yani bu yasalar yarın öbür gün herkese lazım. Bugün şah olabilirsin ama bugün bunu örtbas etmek isteyebilirsin. Ama yarının ne olacağı belirsiz. Doğru düzgün, erdemli, adaletli durursan emin olun adaletli bir şekilde yargılanırsınız. Yargınız, eğitiminiz düzgün olursa ona göre müdahale görürsünüz, ona göre muamele görürsünüz. Ama diyorum ya, net olarak bunu tekrar söylüyorum. Adalet bir gün herkese lazım olacak. Herkese. Yani bir kere anayasaya göre yaşam kutsal, adil yargılanma ve adalet haktır. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Anayasası diyor. Ve burada avukat arkadaşlarımıza yapılan çirkin bir saldırı var. Yani avukat arkadaşlarımızın net olarak savunma hakları elinden alındı. Siz kimsiniz deniliyor. Yani bir bayan avukatımız irtikleniyor, tartaklanıyor. Yani kurumsal bir vazifede olan, görevli olan savunma hakları ellerinden alınmaya çalışılıyor. Ve avukatlarımız gözaltına alınmaya çalışıldılar. Yani o adalet bir gün herkese lazım. O yüzden adaletin tesisinde hukukun üstünlüğünü de çok iyi kavrayalım. Bugün koltuklarından güç alanlar, makam mevkilerinden güç alanlar, o koltuklar kimlerin altından kaymadı? 24 saat siyasette de, dünya tarihinde de çok değişik bir süreç. Özellikle biz diyorduk ya, hani yeni dünya tarihi yazılıyor. Bundan sonra hani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Covid-19 sürecinden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni dünya düzeni dedikleri, yeni dünya düzensizliğinde artık tarih bile Covid öncesi, süreç bile Covid öncesi ve Covid sonrası diye belirlenecek, çizilecek ve yazılacak. Artık hani bazı arkadaşlarımızın belki geriye döneceğiz, bu vakalar bitecek, Covid-19 bitecek, normalleşeceğiz diye inancı olabilir. Ama değerli arkadaşlarım, bu oynanan tek dünya devletiyle ilgili büyük bir oyun. Ha, bu oyunu kurmuşlar ama bu oyunun içinde göremedikleri tek bir şey var. Yüce Yaradanımın hesabını bilmiyorlar.
Takdiri ilahi diyoruz. Yani Yaradan'ın tokatını yediler kendilerine güvenenler Covid sürecinde bile. Ama diyorum ya, bundan sonraki süreç daha tehlikeli, daha dikkatli olmamız gereken bir süreç. Bu sürecin de tek üstesinden gelebileceğimiz tek bir şekli var. Güç birliği ve birlik ve beraberlik. Yani eskiden aman komşuma bir şey olursa da önemli değil diyorlar ya. Yok değerli arkadaşım, değerli başkanım. Artık bir ve beraber olmak zorundayız. Çünkü ölüm, sağlık sorunları bir salise bile uzağımızda değil, yakınımızda. Çünkü dünya dengeleri değişiyor.
Evet başkanım.
Bizler de Güç Birliği ailesi olarak, Türkiye Cumhuriyeti olarak bunu kabul edip buna göre yeni dünya düzenine göre şekillenmemiz gerekiyor. Bu şekil çerçevesinde de hepinizin tekrar bir ve beraber olmaya davet ediyorum. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Yok. Eğer ki sen yoksan bir eksiyiz. Bir eksik olmamak için bugün bir ve beraber olalım. Çünkü yarın senin ihtiyaç duyduğunda kimse yanında olmayabilir. Ve değerli başkanım, sevgi saygıyla sizleri selamlıyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Yayınınızda başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Adalet, adalet, adalet ve bu adalette de kesinlikle herkese eşit adalet diyerek hayırlı akşamlar diyorum kıymetli başkanıma. Sevgi selamlarımı
Değerli Genel Başkanım, ben de bütün değerli başkanlarım adına bu yayına katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Çünkü bunu şu an izleyen arkadaşlarımız görüyor.
baş tacı.
İzleyici sonradan da izleyecekler var. Bizler her zaman söylüyoruz. Biz doğrunun yanındayız, haktan yanayız, haklının yanındayız. Yüce Allah'ım bu çıkmış olduğumuz yolda inşallah bizleri mahcup etmesin. Sizin önderliğinizde Yüce Allah bizlere daha güzel şeyler nasip etsin.
Amin kıymetli başkanım. Niyet. Amin kıymetli başkanım.